Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle vs atıyoruz. Arkadaşlar kuzenlerimin kanalına abone olursanız sevinirim. Burak'ın kanalı Macera Burak, kardeşinin de Samuray Bilal. Abone ve like atarsanız sevinirim. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Şımarmayın lütfen. Şimdi
Şimdi yeneceğim seni.
Yenemezsin ki.
Gel buraya. Benim İskeletor Piper'ım var. Çok güzel bir kostümüm var.
Bana ne?
Tam D'ye.
Ah. Bu bir.
Dur daha bitmedi. Harun Efendi.
Evet. Daha bitmedi. Olabilir. Daha bitmemiş. Olabilir.
Ne oldu, aksesuar değmedi? Haha.
Atın aksesuarlarında bir vuruş.
Hayır, ne aksesuarıymış? Hadi bakayım.
Ya bütün aksesuarlarım bitti yo.
Anam hadi. Hayır.
<laughs>
Ama neyse, senin de yok. Seninki de gitti.
Aksesuarın ne kadar var? 3.
İki tane.
2 tane. Hayır 3 tane var. Yalan söyleme.
Hayır 2 tane var.
Allah öldürüyor bu beni. <laughs> Ben azıcık kaçamak oynayacağım.
Gel buraya Harun Efendi, daha bitmedi.
Bitti bence. <laughs> Çünkü sen beni yeneceksin gibime geldi. Bu videoda ezileceğim az gibi geldi. <laughs> Arkadaşlar takipten çıkmayın lütfen. Buna yenilirsem.
Bana abone olun. Çıkın ondan, bana abone olun.
Ya.
<laughs>
Burak döverim vallahi. Döverim.
Hadi bakayım ne oldu, aksesuarım var. Hadi bakayım. Allah.
Gel <laughs> değmedik.
Ne? Heh, ne oldu? Öl bakayım.
Ya nasıl olabiliyor ya?
Son bir tane aksesuarım kaldı benim. Son. La oğlum oraya atma.
Atsana o aksesuarını. İşte bu.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Kaçacağım, bana ne? Ben şöyle bir kaçayım da.
Sen ultiyi kullan.
Ben bir şey yapmadım abi. <laughs> Ne oldu? Böyle ezerler adamı.
Şarjım bitti ya.
Dur dur, sen diğerlerinde göreceksin.
Ne yapıyorsun ya?
Şarjım bitti diye.
Hadi.
Bakın arkadaşlar, benim kanalıma izleyin, 22 rütbe Piper yapacağım.
22 mi? Benimki 20 rütbe. Ben senden önce yaptım. Allah Allah.
Hadi bakayım. Göreceğiz Harun Efendi. Ne?
Ah. <laughs> O aksesuarını bastı. Arkadaşlar onun ekranına bakıyorum he ben. <laughs> O benimkine bakmıyor. <laughs> Burak ekranını çevirebilirsin.
Hadi bakayım, görüşürüz.
Ben de sen ortadasın gibi mi geldi? Ultini atacağım.
Lan oğlum. Lan hayır.
<laughs> Adamın pança pinçik ederler. Zıplasana sen. Ah. <laughs> Kaç aksesuarım var? 2. Değil mi? Daha çok var. Ya Bilal yapma ya.
Tamam.
Allah Allah. Aha.
Ya abi.
<laughs> Kaçacağım. Bana ne? Yoksa <laughs> bana ne?
Hayır, öyle bir şey yok. Oyun öyle oynanılmaz.
Bana ne?
Oyun öyle oynanılmaz.
Gel o zaman beni bul. O zaman çıkarım. Bulursan çıkarım.
Ha.
Hadi be. Aa, bak kaçarım bana. Bana bana ne?
Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Tamam ortadasın değil mi sen? Bana ne?
Ya gel buraya. Yoksa seni aksesuarla avlarım.
Avlar mısın?
Evet.
Ben seni avlarım.
Ölüm, öldür şunu.
<laughs> Daha deminden beri arkadaşlar öbür videoda bir tane daha video çekmiştik, ona ezilmiştim. <laughs> Şimdi yeniyorum adamı. <laughs> En güzel oynayışımı yapıyorum. Daha demin en kötü oynayışımı yapmıştım. Oynuyoruz mu Burak?
Oynuyoruz, oynuyoruz.
Tamam.
Ama telefon çe.
Yapmayın, yapmayın. Emz almış ya, şerefsiz ya bu. Bana ne, bu maç sayılmaz. Gerçi ben seni öldürebilirim ki. Emz almasaydın keşke.
Çünkü yakından vuruyor.
Evet. Uzaktan daha kötü vuruyor ama. Arkadaşlar şu an bir taneyim. Kaçayım mı? <laughs> Kaçayım mı? Neyse Burak, bu maç sayılmıyor.
Oldu.
Zaten.
Aynen. Çünkü oms olmuş. Oms mu almış, hepsi mi almış belli değil ya.
Nasıl iyi tutturuyorum he, değil mi Burak?
Yüzünden vurdum.
Değil mi?
Kafasından vurdum. Beyninden vurdum böyle.
Allah. Allah.
Oh.
Ölüyoruz.
Öl be.
Burak niye böyle bir şey yapıyorsun? He? Emzme sesi mi atalım? Onu mu anlatmaya çalışıyorsun? He? Allah! Neyse Burak, istediğimiz karakterlerle oynayalım. Ve arkadaşlar ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım hocam?
Gerçek oynayalım değil mi Burak?
Tamam hocam.
Değil mi Burak?
Oynayalım.
Tamam hocam diyorum zaten.
Hop! Kertoş babana koş.
Çevik koş, eline koş.
Geliyorum, beni öldüremezsin ki. Bana ne, öldüremeyeceksin. Ana Allah, <laughs> ben yine de yenilmek istemiyorum bu maç sayılmasa da. Hop! Havada bitireceğim bu maçı ben. <laughs> Neyse Burak, ben seni davet ediyorum, bekle. Burak odadan çıksana, öyle davet edeceğim. Eşleştirmeden çık. Ya tövbe tövbe. Burak.
Ne?
Bozuşuruz he. Ya Burak. Yapma. Neyse arkadaşlar. Aha. Ne ara çıktın? <laughs> Hangi karakter seçeyim? Burak karakter önersene bana. Karakter önersene bana.
Karakter nerede o çocuk?
Tam öneriyor şu an.
Öğrensin.
Ne önerdin? Jesse'yi seçmesin. Jessie seçmeyeceğim. Çünkü ben Jessie'yi hiç oynayamıyorum. Bir şey aç, ben de Mortis alayım. Burak. Tamam mı?
Oğlum.
Neyse hadi girelim.
Evet, Mortis çıkınca ne kadar şaşırdın?
Ya sormuştum bunu dedim ya, çığlık attım işte.
Ya videoyu durdurur mu?
Hı?
Ya bitti mi?
Hayır.
Hangi kutudan çıktı? Büyük kutudan mı, küçük kutudan mı, megadan mı?
Ya büyük kutu. Hadi he.
Dur bir dakika, ultisi var Shelly'nin. Ben şöyle bir gideyim. Ya say ya ya Bibi saklanıyor ama orada, ne yapayım?
Oğlum kaç hadi kaç.
Tam gol atacakken. Saklanmış orada Bibi. Şimdi ağzınıza tükürdüm.
Lan. Oğlum idare edin onlarla. Heh, ittin onları.
Dur. Martin. Sen bana bir yardımcı ol bakayım. Martin al şunu sen. Ultim var. Ya. Tövbe tövbe. Aha. Tamam, benim sayemde attı golü yani. Gelin şu ortaya. Gel.
Öl bakayım sen.
Bir şey diyeceğim. Mortis'i nasıl... Ay Bibi'yi nasıl öldürdüm gördün mü?
Hı hı.
Ya. Yanlış attım ultiyi.
No. Ring yarattım.
Lan hayır. Git. Oğlum. Oğlum. İtin onları git.
Bugün bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bugün Mortis'le neler neler yaptım da kayıt almayı unutmuşum. Videodayım zannediyorum, kayıt almayı unutmuşum. <laughs> Bu Mortis'le ne oynadım? Ama kayıtta değilmişim. Videoyu açtım zannediyorum ben.
Hadi oğlum at.
Ya nasıl atabilirim? Neyse, bu video çok uzun olacak. Bu maçtan sonra bitirelim.
Olur.
10 dakika olmuş la.
Evet la.
<laughs> Arkadaşlar ben bir tane daha TikTok videosu attım. İzlemeyi unutmayın.
Larinden TikTok videoları izler miyiz?
Anne izleyelim. Bugün de onu izleyelim.
Evet. Acaba hangi?
Bir şey diyeceğim.
Videomu almadığı izleyelim mi?
Ya yapma.
Hayır oğlum ya.
Ya öyle ses çıkarma. Ha, aa görmedim. Ya Bilal ya. Evet. Sana odaklanmışım. Gelme. Osuruk sesi sanacaklar ya.
Oo.
Abi Martin Pro. <laughs> Martin Pro.
Bence yıldız oyuncuyu olmayı hak etti.
Aynen. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bir tane daha video atacağız biz Burak'la. Larin'den TikTok videosu izleyeceğiz.
Evet.